Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir kek yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Kabımızın içerisine dört adet yumurtamızı alıyoruz. Ardından bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyoruz. Şimdi şekerimizi ve yumurtamızı rengi dönünceye kadar mikserimizle güzelce bir çırpıyoruz. Ardından yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. bir buçuk su bardağı ılık süt. Ekledikten sonra harcımızı çırpıcımızla şöyle hafifçe bir çırpıyoruz. Bu aşamadan sonra çırpıcıyla devam ediyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ardından kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek kek harcımızı güzelce bir karıştırıyoruz. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi harcımızı tepsimize dökelim. Büyük boy borcam tepsimizi sıvı yağ ile güzel bir şekilde yağladık. Şimdi harcımızı tepsimize döküyoruz. Kekimizin üzerine bir çay bardağı tahinimizi döküyoruz. Ardından bir çay bardağı kadar da pekmez ilave ediyoruz. Bir çöp şiş yardımıyla tahinimizin ve pekmezimizin kekimize karışmasını sağlıyoruz. Şimdi kekimizin üzerine biraz ceviz ilave ediyoruz. Ardından biraz da susam ekliyoruz.
Şimdi kekimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Evet, kekimiz fırından çıktı ve tamamen soğudu. Şimdi kekimizi dilimleyelim. İç kıvamına ve dokusuna bakalım. Kekimizi servis tabağımıza aldık. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Arkadaşlar, bu tarif için görüntü ve tat olarak kek, turta ve çörek karışımı bir lezzet diyebiliriz. Alt tabanı bol pekmezli, özellikle çayın yanına inanılmaz yakışıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen kıvamına da bakalım. Tam kıvamında harika bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.